Haydi. Haydi haydi verin. Verin oğlum verin. Evet vur.
Biraz zorlayalım. Biraz. Azıcık zorlayalım.
Evet güzel bravo.
Ver kendini.
Bravo.
Çarpışacak zor çalışma.
Bravo.
Ver. Sen alırken
Evet son iki. Bir.
Bravo.
Evet
%100. Zorla kendini.
haydi.
Zorla. Zorla. Zorla.
Haydi iyi bak.
Haydi gel. Gel.
Haydi.
Gel.
Konsantre.
Bravo. Haydi Umut. Haydi Umut. Gel böyle. Gel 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 gel. Gel hemen dön. Dön.
Haydi vur.
Dön. Haydi bravo. Bravo. Haydi.
Bekle.
Emre.
Haydi.
Sona kadar gideceksin abi. Burada kesiyorsun ya. Burada zorla geliyor. Bu değil abi. %100 hissetmiyor ya.
Haydi haydi.
Evet, yap açma gelme. Yap açma gelme.
Haydi son üç yapıyoruz. Haydi iyi olsun.
Su da içebilirim. %100 yapan yok abi. %100 yapan yok.
Ali bir sen bir sen. Haydi. Haydi haydi. Haydi bırak bu topu bırak.
Evet, yap açma gelme.
Evet haydi.
Biraz yapalım mı? Kalanlar önce bir yürüsün.
Haydi haydi.
Bravo. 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 Geldi. Bravo.
Evet bravo.
Geldi.
Bravo.
Bravo. Bu işte.
Bravo.
Geldi. Bravo.
Bravo. Bravo.
Geldi.
Bravo. Haydi İbrahim bravo.
Bravo sana be.
Evet bravo. Evet güzel.
Bravo.
Aynen hep bu pozisyon. Haydi. Evet. Evet güzel. Blokajcılar biraz daha geri gidin. Evet güzel bravo. Evet son 3 aldık. Değiş.
İyi mi Kadir abi?
Haydi.
Evet beyler.
Evet bravo.
Hadi geç bakalım yine.
Evet bravo.
Evet geç yerine.
Bravo Alican.
Bravo.
Bravo.
Beyler. İşareti verdim. Sona gittim.
Bravo.
Evet bravo.
Geri geldim. Tamam.
Bravo.
Dinleniyorum. İkinci işarette sona gittim.
Evet son aldın Ali de. Bravo.
Geri geldim.
İyi misin? Hayır.
Oraya başa döndüm. Yine değdim.
Bravo İbo.
Hep aynı yerde. Hayır. Bel dönüyor sadece.
Bu sefer
Bozma. Ayaklarını bozma.
Bel dönüyor.
geriden geliyorum. Tamam.
Bravo İbo.
Bravo İbrahim.
İlkinde en sona değdim. Geri dönüyorum.
Bravo sana be.
Biraz zorla.
Bravo İbrahim.
Bravo.
Biraz zorlayalım. Haydi. Evet. Hazır.
Bravo İbrahim.
Çık.
Hadi gel %100 gel gel.
Bravo İbrahim.
Evet, hadi %100. Gel gel. Evet,
Evet. Son halde aldım.
Bravo be.
Güzel.
Evet, bravo.
Bravo Ali.
Gel şimdi Gel buraya.
Bravo.
Gel buraya. Gel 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 gel. Evet, bravo.
Evet. Bravo.
Bravo beyler.
Bravo. Son tur İbrahim'de bitiyor. Bravo.
Bravo. Ufak tefek yürü.
Alican sekmiyor. Bravo.
Bacağını toparla. Gel buraya. En sona gittim.
Bravo.
Geri geldim.
Bravo.
Geri geldim. Buraya geldim.
Bravo.
Bitirdim. Dinlen. Yap artık.
Bravo.
Bravo Ali.
İbrahim de bitti. Bravo.
Hep bizim olduğumuz yere
Evet İbrahim sekmiyor toplar.
Evet, hazır.
Bravo İbrahim. Bravo.
Beraber.
Bravo İbrahim.
Haydi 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 haydi. Bravo.
Bravo.
Bravo. Bravo.
Bravo.
Gel şimdi böyle. Gel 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 gel. Haydi Mami. Haydi. Evet, gel şimdi.
Evet, bravo.
Bravo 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 bravo.
Hızlı, hızlı, hızlı. Evet, hızlı. Evet, evet, evet. Bravo. Bravo. Son 3 blokaj aldın Ali. Bravo. 1, 2, 3. Dinlendik. Bravo.
Hazır.
Haydi ben de aldım. Evet, haydi.
Gel.
Bravo.
Beyler hazır.
Bravo. Boşluk yine. Bravo. Bravo.
Evet, dön hemen.
Bravo.
Dön.
Bravo.
Dön hemen.
Bravo.
Dön.
Bravo.
Evet, bravo. Bravo. Gel şimdi gel.
Son 2 aldım. 1, 2. Dinlendik. Bravo.
Evet, bravo. Gel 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 gel. Bravo beyler. Bravo.
Haydi go. Bravo. Bravo.
Bravo İbo.
Bravo. Bravo. Parmak ucu, parmak ucu. Evet. Hep hareketli. Bravo. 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 Son 4. 3. 2. 1.
Bravo.
Dinlendik. Bravo. Kapatma. Haydi. Evet kalk. Haydi hızlı. Evet. Bravo. Evet. Bravo. Bravo. Hep aynı yere yapma. Hep aynı yere yapma. Evet. Son 3. Evet. Bravo. Bravo Ali. Bravo. Son 2.
Bravo Ali abi.
1. Evet.
Bir tane daha yaptık. Yani iki tane daha yaptık ama.
Haydi. Evet. Bravo.
Toplu değil, tamam mı? Şey değil yani.
Bravo.
Git gel değil.
Bravo. Bravo.
En sona gittim geldim.
Haydi. Bravo.
Yani en son yaptığım
Bravo.
Bravo İbo.
Kalkarken değil, yerdeyken at. Yerdeyken at.
hepsi birlikte Sonra bir de en sondan gelip
Bravo. Son 3.
Bravo sana.
Son 2. Son.
Bravo İbo.
Haydi. Evet.
Bravo Ali. Devam. Bravo. Evet, yüksek. Bravo. Bravo Ali. Evet, sektirdim. Güzel Ali. Bravo sana. Aferin koçum benim.
Bravo Ali abi.
Bravo.
Bravo.
Gel.
Hadi.
Bravo. Evet.
Evet.
Evet. Gel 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 gel.
Evet, güzel. Bravo.
Gel böyle.
Bravo.
Bravo beyler.
Bravo Ali.
Alican kalk.
Bravo.
Kalk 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 kalk.
Bravo.
Bravo. Evet, sekti.
Bravo. Bravo.
Evet, bravo.
Bravo.
Evet.
Evet beyler. Bravo beyler.
Bravo.
Bravo beyler. Bakalım.
Hadi.
Harika.
Bravo.
Evet, geldim böyle.
Evet, bravo. Bravo.
Hadi gel bakalım.
Evet, bravo.
Kale alalım buradan oraya giderken.
Evet, bravo.
Bravo sana be. Bravo sana.
Evet, gel öne. Bravo.
Bravo İbo.
Yüksek yerde. Hadi. Evet. Bravo Ali. Bravo Ali.
Bravo. Bravo sana.
Bravo Ali. Bravo. Evet, yerde geldi.
Nurullah.
Bravo. Son.
Oraya.
Bravo.
Kale almaya. Bırak bırak.
Hadi.
Haydi Umut.
Erkan abi yapma.
Saraçoğlu mu bırakayım değil mi?
Evet, bravo.
Oraya oraya bak.
Bravo.
Umut
Bravo. Bravo Alican. Bravo. Bravo. Bravo sana. Evet. Bravo. Gel. Bravo. Bravo. Evet, son.
Aferin sana.
Bravo.
Bravo İbo.